Kelam Kültür Kahve'ye hoş geldiniz. Bugün kilisenin başlangıcı hakkında konuşacağız. Aslında bizim kilise düzeni disiplini diye bir programımız var. Orada daha çok kilisede ne yapılır, ne yapılmaz bunu konuşuyoruz. Ama bugün yani kilise nasıl kuruldu? İlk kilise nereden çıktı? Bunu konuşmak istiyoruz.
Evet, yani aslında kilise kavramı e, Kutsal Kitabın yaratılış kitabından başlıyor. Hani ilk başlangıçtan beri kilise dediğimiz bir kavram var. Çünkü e, kilise dediğimiz olay aslında Tanrı'nın antlaşma topluluğudur. Tanrı insanla bir antlaşma yaptı ve o antlaşmaya dahil olan herkes e, bir kiliseyi oluşturur. Fakat bu antlaşmaya dahil olan halk bile kendi arasında ikiye ayrılır. E, bu da buna görünen kilise ve görünmeyen kilise diyoruz. Daha evvel bahsetmiştik e, bu konudan. Yani görünen kilise aslında bir bina gibidir. Yani binaya giden, o binada her kim varsa onlar görünen kilisedir. Bir de tanımadığımız kardeşlerimiz var. Mesela işte Çin'de, Rusya'da, Amerika'da bir sürü ne kadar Hristiyan varsa onlar görünmeyen kiliseyi oluşturur. Ve buradaki ayrım aslında şudur. Kilise binasında olan herkes gerçekte Hristiyan değildir, değil mi? Aralarında bazı Hristiyan olmayanlar da vardır. Fakat görünmeyen kilise içerisindeki olan herkes Hristiyandır. Gerçek Hristiyandır. Yani buradaki ayrımı yapmak çok önemli çünkü e, bazen şey diye algılanıyor. Hani kilisedeki herkes Hristiyan ve aslında tek kilise budur ve bundan başka bir kavram yoktur. Hayır. Kilise, görünen kilise ve görünmeyen kilise olarak ayrılır. Ama hepsi bir antlaşma topluluğunun içerisindedir. Yani e, Tanrı dediğim gibi e, insanlarla bir antlaşma yaptı ve o antlaşmaya hakikaten sadık olanlar, ki görünmeyenden e, kasıt bu aslında. Yani biz bilmiyoruz kimin gerçekten Hristiyan olup olmadığını. Davranışları evet güzel olabilir, ahlakı iyi, her şey normal olabilir ama yine de bir insana bir Hristiyan olarak işte sen Hristiyansın veya sen Hristiyan değilsin gibi e, etiket yapıştırmak hani haddimize değil, bunu, bu, bu konuda bir yetkimiz yok ama e, görünmeyen kilise, hani bilmediğimiz kardeşler, ruhsal kilise diyebiliriz belki de ona. Oradaki herkes Hristiyandır. Yani Nuh'tan örnek verebiliriz. Nuh e, Tanrı'nın gözünde lütuf buldu diyor bize yaratılış bölümü. E, ve Nuh lütuf bulduktan sonra onunla bir antlaşma yapıldı. Ve bu antlaşma şuydu, hani bir gemi yapılacak çünkü işte tufan geliyor falan ve sekiz kişi kurtuldu. sekiz kişi Tanrı'nın antlaşmasına iman etti ve kurtuldu. E, ve tabii ki onların soyundan gelen birçok insan vardı ve bunlar da işte Nuh'un antlaşmasına ve daha sonra işte İbrahim'in antlaşmasına sadık kaldılar. Daha doğrusu ona inandılar. Fakat mesela e, İsmail örneğini verebiliriz bununla beraber. E, İbrahim'in iki oğlu vardı, İshak ve İsmail. İshak imanlıydı, İsmail imanlı değildi. Ama antlaşmanın içerisindeydi. Yani görünen kilise aslında İsmail diyebiliriz. Çünkü antlaşmanın içerisindeydi. Görünmeyen kilise İshak'tır. Yani çünkü ruhsal mirasçılar diye bahsediyor Pavlus onlardan. Yani e, buradaki ayrım çok önemli çünkü bazen dediğim gibi çok karıştırılıyor bu. Yani kilise bitti. Abi kilise çok derin bir kavram. Sadece işte yirmi kişinin otuz kişinin bir araya toplanıp Tanrı sözünü vaaz, vaazını dinleyip e, sonra eve gittiği bir topluluk değildir. Çok daha derin bir kavramdır. Çok daha büyük bir ruhsal anlamı vardır.
Hı hı.
Bu biraz da şeyi açıklamıyor mu? Hani kilise dediğimiz zaman toplumumuzda da e, hani çok fazla bilinen e, bir durum olmadığı için işte kiliseyi nereden duyuyor insanlar? Televizyonda izledikleri filmlerde geçen kilise modeli. İşte e, ne bileyim dizilerden, internetten hani hep böyle bir e, evet ciddi bir ortam ama içindekiler hayatlarına baktığın zaman e, çok rahat yaşayan, özgür yaşayan işte modern dediğimiz Avrupalı, Batı zihniyeti dediğimiz insanların e, işte Noel, Paskalya gibi böyle özel günlerde çok önem vererek katıldığı ama geri kalan zamanda fazla ilgilenmediği ya da hani ilgile, ilgilenseler bile çok gerçekten hayatlarında bir değişim olmadığını gördüğümüz bir e, tablo. Ama aslında kilise gerçek modelini kutsal kitaptan e, alıyoruz ve günümüzdeki hani şu anda modern e, topluma baktığımız zaman işte demin bahsettiğim gibi örneklerde hani o senin görünmeyen, görünen kilisedeki işte görünen bir kilise ama içindekiler gerçekten e, imanlı mı, gerçek kutsal kitaba uygun yaşıyorlar mı o tartışılır. Yani ortak bir modele uymuyor her zaman kiliseler ve içindekiler maalesef.
Hı hı.
İlk kiliseye gitmeden önce ben bir ayet okumak istiyorum aslında. Efeslere Mektup birinci bölüm yirmi üçte diyor ki, her ilişkide tüm evreni dolduranın doluluğu olan bu topluluk onun bedenidir. Yani burada onun bedeni derken İsa Mesih'in bedeninden bahsediyor ve bence kilisenin ne olduğunu çok güzel açıklıyor. Yani kilise Mesih'in bedenidir ve Mesih'in bedeni kim? Biziz. Yani ayetin başlangıcında da söylüyor ya zaten her ilişkide. Yani bu bizim e, kişiler olarak, imanlılar olarak birbirimizle olan ilişkimiz, Tanrı'yla olan ilişkimiz. Biz bir kiliseyi yaratıyoruz yani.
Ve bu da aslında yani beden e, aslında yani resmi ya da e, benzetmesi de şu yönden de çok önemli. Çünkü bir bedende biz hep e, söylüyoruz. Hani çok farklı işlevlerde olan e, organlarımız ve çok farklı e, şeyler yapan hani vücudumuzun bölümleri var. Ve aynı kilisede de herkesin yani Rabbin atadığı ya da Rabbin seçmiş olduğu e, insanların farklı farklı hediyeleri ve farklı farklı e, yapabilecekleri ve armağanları var. Bu noktada da gerçekten hani kilisenin içerisinde herkesin farklı farklı görevleri olması noktasında da hani güzel bir benzetme ya da bizim sürekli aklımızda bulundurabileceğimiz.
Evet. Tam senin söylediğin e, ayeti buldum ben de. Diyor ki bir bedende ayrı ayrı işlevleri olan çok sayıda üyemiz olduğu gibi çok sayıda olan bizler de Mesih'te tek bir bedeniz ve birbirimizin üyeleriyiz. Tanrı'nın bize bağışladığı lütfa göre ayrı ayrı ruhsal armağanlarımız vardır. Birinin armağanı pe- peygamberlikse imanı oranında pe- peygamberlik etsin. Hizmetse hizmet etsin, öğretmekse öğretsin.
Öğüt vermekse öğütte bulunsun, bağışta bulunan ve bunu cömertçe yapsın. Yöneten gayretle yönetsin, merhamet eden bunu güler yüzle yapsın ve devam ediyor. Yani gerçekten de bedenin üyeleri olarak hepimizin e, kiliseye kattığı bir şey var. E, tek başımıza biz kiliseyiz diyemeyiz. Yani hani bazen öyle bir algı da çıkıyor insanlarda. Hani ben e, zaten iman ettim, Tanrı'ya inanıyorum, kutsal kitabı okuyorum, kiliseye gitmesem de olur. E, ama hani kilise tek başına yaşayabileceğim bir durum değil. Zaten üzerinde durularak söyleniyor kutsal kitapta defalarca. Hani beden, bedenin topluluğu bir araya gelmek.
Mesela bu şey gibi, hani ben tek başıma aslında sadece gözüm ama hani tüm kiliseymişim gibi düşünüyorum ama benim diğer organlara da ihtiyacım var. Bu aslında e, Torul'un söylediği o görünen ve görünmeyen kiliseye de çok değiniyor. Hani biz sadece kendi gördüğümüz, gittiğimiz kiliseden ibaret değiliz. Aslında o gördüğümüz kilise de hani bütün Tanrı'nın gelini olan kilisenin sadece bir parçası. Yani biz dünyadaki imanlılar olarak aslında tek bir kiliseyiz. O zaman ben o kilisenin içinde çok küçüğüm yani tek başıma ve tek başıma yetmem yani. Hani kutsal kitapta defalarca zaten bir araya gelin, birbirinizden öğrenin, birbirinizi teşvik edin diye zaten söylüyor. O zaman o çok önemli. Tek başıma olmaz yani, kiliseye gitmem lazım.
Yani başlangıçta bile bu böyleydi. Hani kutsal kitaba baktığımız zaman e, İsa öl- ölüyor, diriliyor ve göğe alındıktan sonra elçilerde büyük bir değişiklik oluyor. Yani kutsal ruh geliyor, okuyoruz Elçilerin İşleri bölümünde.
Hı hı.
E, kutsal ruh geliyor, imanları tamamen değiştiriyor. Ve bir zamanlar korkak olan kişiler artık cesur oluyorlar. Bir zamanlar hani e, ben İsa'nın öğrencisiyim diyen insan, diyemeyen insanlar artık ben İsa'nın öğrencisiyim ve buna sonuna kadar devam edeceğim diyor.
Ölümüne bile gidiyorlar yani.
Ölümüne bile devam ediyorlar. Ve büyük bir değişiklik oluyor ve orada aslında Elçilerin İşleri kitabı bizim için bir model sanki.
Hı hı.
Bugün Hristiyanları için. Yani şöyle bir model, hani kilise konusunda çok inanılmaz bir e, şey örnek oluşturuyor bizim için. Yani o zamanki imanlar ne yapıyordu? Bizler bugün ne yapıyoruz? O zamanki imanlılar nasıl davranıyordu? Bizler bugün nasıl davranıyoruz?
Hı hı.
Nasıl düşünüyorlardı? Bizler, bizler bugün nasıl düşünüyoruz? Yani bugün e, yirmi birinci yüzyılda insanların düşünce tarzı falan her şey daha farklı.
Hı hı.
Yani o zamanlar insanlar daha bir sosyaldi. Bugün bizler daha çok bireyseliz. Yani daha her şey benim.
Hı.
Her şey benim diye düşünüyoruz. O zamanlar elçilerin işlerine baktığımızda özellikle herkes daha paylaşımcı.
Hı hı.
Şimdi bugün sıradan sokaktaki mesela bir insana sorduğumuz zaman eskiler nasıl, eski dönemler nasıl dedi mesela iki bin yıl önce nasıldı? iki bin yıl önce insanların aslında paylaşımcı olduğunu falan düşünüyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Eskiden de insanlar bencildi. Fakat kutsal ruh da insanları değiştiren.
Hı.
Yani Hristiyanlık da insanları değiştiren, paylaşımcı yapan. Bugün maalesef bazı e, siyasi ideolojiler işte mesela bu paylaşımcılık olayını şey diyorlar işte. E, bizim kökenimiz aslında işte İncil'den geliyor. Kutsal kitap zoraki bir paylaşımdan bahsetmiyor.
Hı.
Kutsal kitap gönülden gelen paylaşımdan bahsediyor. Yani zoraki işte kafana silah dayayacağım, elindekini alacağım, o da artık benimdir falan gibi değil.
E, isteyen istediğini satıyor, kiliseye bağışlıyor ve, ve belli bir amaç için bağışlıyor. Yoksulları doyurmak için, kilisenin ihtiyaçları için ve buna benzer daha birçok neden için. Yani Elçilerin İşleri kitabı bugün e, bizim var olan bazı varsayımlarımızı, var olan bazı kalıplarımızı yıkıp atıyor. Çünkü mesela o bahsettiğim ben tek başıma ben kiliseyim falan gibi ayetin yanlış yorumlamasından dolayı ortaya çıkan bir şey. Ee, ve Elçilerin İşleri kitabında bunu görmüyoruz. Pavlus bir topluluğa katıldı, işte Petrus bir topluluğu oluşturdu falan. Bunun gibi birçok örnek görüyoruz. Yani Elçilerin İşleri bir Hristiyanın izlemesi gereken en iyi örneklerden bir tanesidir kilise konusunda.
Aslında oradaki sosyokültürel yapı da yani burada e, çok önem arz ediyor. Çünkü özellikle hani o paylaşımcılık noktasında dedin. Şimdi o zamanki dönemde özellikle Roma İmparatorluğu'nun hani o toplum üzerinde nasıl baskı uyguladığını yani az çok o dönemin tarihiyle ilgilenenler bilir. E, ve o dönem içerisinde e, Roma İmparatorluğu'nun kendi yani inanç sisteminde de yani mesela Augustus'un, Julius Caesar'ın oğlu, o dönemki imparatorun işte Tanrı oğlu olarak görüldüğü bir ortamda yeni bir Tanrı oğluna iman eden bir e, insan topluluğunun bir araya gelip ve onu hani bir güç olarak değil de Roma İmparatorluğu çünkü bu kavramları yani güç ve insanların üzerinde baskı oluşturmak için kullanırken bu insanların onu birbirlerini severek ve bir topluluk oluşturarak ve o topluluğun içinde birbirlerini hani koruyarak ve kimseye düşmanlık beslemeyerek yapmaları yani o dönemde de aslında devrimsel bir nitelik taşıyor. Bu noktada da çok önemli.
Ve <clears throat> kilise yapısına baktığımız zaman da o dönem mesela Elçilerin İşleri bölümüne baktığımızda e, ve de daha sonrasında hani Yuhanna'nın öğrencisi mesela Polikarp vardı. E, İzmir'de, İzmir doğumluydu kendisi. İzmirli Polikarp diye biliniyor. E, Polikarp'a baktığımızda ve ondan önceki elçilere baktığımızda kilisenin bir görevi vardı. Pavlus ve Petrus defalarca uyarıyor bunu. Özellikle mesela Pavlus'un pastoral mektupları var. Timoteos iki mektup, Titus'a yazdığı mektup, üç mektup özellikle e, pastoral nitelik taşıyan mektuplardır ve kilisenin, kilise görevlilerinin e, tek tek hepsinin şeyini, e, görevini güzel bir şekilde açıklıyor. Diyor ki sizin göreviniz mesela diyor işte imanlıları beslemektir, ruhsal anlamda beslemektir. E, işte Tanrı sözünü doğru bir şekilde öğretmektir. Her ne pahasına olursa olsun öğretmektirden bahsediyor mesela. Doğru öğretişten, doğru öğretiden ayrılmamaktan bahsediyor. E, kilisenin görevlerinden bir tanesi elçilerin işlerinde görüyoruz. Tanrı'nın kim olduğunu beyan etmek. İstefanos mesela. E, İstefanos taşlanmadan önce çok mükemmel bir vaaz verdi. Yani aslında Hristiyanların neye inandığını mükemmel bir şekilde gösterdi. Yahudilerin gözünde, Yahudilerin anlayabileceği şekilde mükemmel biçimde açıkladı. Daha sonra tanıklıktır mesela. Elçiler aynısını yaptılar, tanıklık ettiler. Ve tabii ki Tanrı'nın sözüne uygun bir şekilde ibadet ettiler. Yani e, o dönem dediğin gibi çok putperest bir dönemde işte tapınaklarda tuhaf tuhaf ritüeller falan vardı.
E, elçiler işte biz de tapınağa gidelim onlara uyalım demediler. Biz yeniyiz, biz farklıyız demediler. Bizler kökenimize bağlı kalacağız. Bizler Tanrı sözüne bağlı kalacağız ve Tanrı sözüne uygun bir şekilde hareket edeceğiz dediler. Ve bunu da çok güzel bir şekilde uyguladılar.
Kilisenin görevi demişken ben de bir iki ayet okumak istiyorum bununla ilgili. Birbirimizi sevgi ve iyi işler için nasıl gayretle getir- gayrete getirebileceğimizi düşünelim. Bazılarının alıştığı gibi bir araya gelmekten vazgeçmeyelim. Ee, bu İbraniler on yirmi dört yirmi beşti. Bir de Romalılar on on yediden okuyacağım. Demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Yani demek ki kilisenin görevi bir yerde de o duyulan haberi, e, duyan kişileri bir araya getirmek ve bu haberi öğretmek. Yani mesela şu anda bizi izleyen bir izleyicimiz e, müjdeyi duyuyor. İsa Mesih hakkında daha fazla araştırmak istiyor, okumak istiyor. Ama e, bu eğer sadece araştırma ve okumada kalırsa, bunu gidip bir kilise ortamında e, hani yetkili kişilerden öğrenmezse ya da bir topluluğa katılıp hani beslenmezse bu sadece onda bir bilgi olarak kalacak. Belki bir birkaç zaman hani ilgilenecek ve sonra yavaş yavaş soğumaya başlayacak. Çünkü hani böyle olur. Kilise besler, imanlıyı da besler, e, hani imansızı da kendi içine çeker ve öğretir. E, her anlamda birbirini destekleyen, güçlendiren, ezgilerin okunduğu, ilahilerin söylendiği, yani kutsal kitapta yazdığı gibi hani böyle bir ortam.
Yani kilisenin özeti olarak tam olarak nedir ve görevi nedirle ilgili ben aslında bir şey okumak istiyorum. Westminster İnanç Açıklaması'ndan yirmi beşinci bölüm, kilise ile ilgili bölümde ilk üç madde. Şöyle diyor. Bu arada burada kullanılan katolik kelimesi mezhepsel bir anlamda kullanılmıyor. Evrensellikten bahsediyor. Şöyle diyor. Gözle görülmeyen katolik ya da evrensel kilise, baş olan Mesih'in yetkisi altında geçmişte, şu an ve gelecekte, ve gelecekte toplanan tüm seçilmişlerden oluşur. Kilise her şeyi dolduranın doluluğu, onun eşeri, onun eşi ve bedenidir. Gözle görülen kilise de müjdenin yetkisi altındadır. Bu kilise önceden yasa altında olanlar gibi tek bir ulusla kısıtlı değildir. Bütün dünyada aynı gerçek dini benimsemiş olanlardan ve onların çocuklarından oluşur. Kilise, Rab İsa Mesih'in egemenliğidir. Tanrı'nın evi ve ailesidir. Kilise dışında bir kurtuluş olanaksızdır. Gözle görülen bu Katolik kiliseye Mesih, bu yaşamda e, dünyanın sonuna kadar kutsalların toplanması ve yetkinleştirilmesi için Tanrı'nın hizmetini, esinini ve kanunlarını vermiştir. Ve kendi varlığıyla ve ruhuyla vaadi uyarınca bunları yerine getirmeye yeterli kılar. Yani kilise aslında her bir Hristiyanın, e, biliyoruz aileler biyolojiktir, ruhsal ailesidir. Ciddi anlamda ailesidir.
Demin ilk kilisenin ve onların e, kilise düzeni ve nasıl yaşadıkları hakkında konuşuyorduk. Aslında ben şey üzerine konuşmak istiyorum. Yani e, sen şey dedin, ilk kilise gerçekten hani öğrenebileceğimiz, teşvik alabileceğimiz bir kilise, kutsal ruhla yeni doğmuş imanlar. O zaman daha teorik anlamda biz onlardan ne öğrenebiliriz?
Ben e, şey şeyi okuyabilirim. Elçilerin İşleri e, on bir on dokuzda biz burada şeyi görüyoruz. Yani müjdelemenin aslında bir şekilde nasıl başladığını, nerede başladığını. Stefanos'a çektirilen acı sonucunda darmadağın olan Finike'ye, Kıbrıs'a ve Antakya'ya kadar gittiler. Tanrı sözünü Yahudilerden başka hiç kimseye bildirmiyorlardı. Ama onlardan Kıbrıslı ve Kireneli bazı kişiler Antakya'ya kadar gelip Yunanlılara Rab İsa'nın sevinç getirici haberini bildirdiler. Yani burada şey görüyoruz aslında, ilk başka uluslara gidip de müjdeyi götürmeyi. Hani o zaman ilk kilisede müjdeciliğin nasıl başladığını görüyoruz. Biraz da şeyin aslında etkisi var, yani çekilen acının. O kardeşleri teselli etmek için işte ve aynı zamanda orada Rabbin sözünü henüz duymamış olan kişilere iletmek için hani harekete geçiyorlar. Bu bizim örnek almamız gereken bir şey kesinlikle.
Ve aynı zamanda bize bir fikir de veriyor. Hani e, müjde nasıl diğer uluslara gitti? İstefanos taşlandı, öyle gitti.
Hı hı.
Yani bir zulüm oldu orada, bir sıkıntı oldu ve Tanrı o zulmü iyiye çevirdi.
Hı hı. Hı hı.
Her ne kadar enge- engel olmaya çalışsalar da engel olmadılar. Yani e, şunu görüyoruz aslında bizim kendi hayatlarımızda kilisede genel olarak. Hani her ne olursa olsun Tanrı her şeyi iyiye çeviriyor.
Hı hı.
Ve aynı e, ilk kilisede yaptığı gibi. Ve ilk kilisede nasıl zulüm vardıysa o zaman daha şiddetli bir zulümdü. Yani işte taşlanmalar vardı, kafa kesilme, bir sürü şey vardı.
Hı hı.
Şimdi dünyanın bazı bölgelerinde hala benzeri görülüyor ama dünyayı genel itibariyle ele aldığımızda öyle bir zulüm görmüyoruz. Daha farklı bir zulüm görüyoruz. Ama zulüm hala devam etmektedir.
Hı hı.
Ve Elçilerin İşleri bizlere bir örnek veriyor. Zulüme karşı nasıl dayanacağız? Tanrı'ya daha fazla bağlı kalarak.
Hı hı.
Onlar ne yapıyorlardı mesela? Petrus tutuklandığı anda örneğin. Ne yapıyorlardı e, diğer öğrenciler? Dua ediyorlardı. Ve Petrus bir anda işte melek hani onu zindandan çıkardı. Geldi kapıyı açtı. Şok oldular. Yani ne oluyoruz falan oldular. Ve Petrus gelmişti aslında. Beklemiyorlardı öyle bir şeyi. Ama prensip olarak dua ediyorlardı.
Hı hı.
Kutsal Ruh gelmeden önce dua ediyorlardı. Sürekli bir duanın içerisindeydiler. Bu bizim için birer örnek bence.
Ya biraz aslında üzücü çünkü hani toplum olarak da genelde böyle başımıza kötü bir şey geldiği zaman e, kendimize geliriz yani böyle evet ya da işte
Tanrı'ya sığınırız.
Bir musibet bin nasihatten iyidir diye bir atasözümüz de var.
aynen yani bir kaza geçirmemiz lazım ki arabaya zincir takalım hani kışın e, tabii öyle şeyler olmasın ama hani biraz böyle son dakikacı bir yapımız var.
Hı.
Kilisede de öyleyiz yani hani e, tarihte de düşündüğümüz zaman tabii bu Tanrı'nın lütfuyla iyi olaylara da dönüşüyor.
Hani e, ko- komünist rejimin egemen olduğu ülkelere, dönemlere bakarsak hani kiliseler yasaklandı, kapatıldı, işte yakıldı. E, ama Hristiyanlar yok mu oldu yani?
Hı hı.
Hristiyanlık o ülkeden silindi mi? Tam tersi yeraltı kiliseleri gizli gizli böyle e, yani ölümü göze alarak hani çocuklarını, e, annelerini, babalarını böyle sokaklarda sürükleyerek hani e, olabilecek tehlikelere rağmen bütün aileyle birlikte o kiliseye katılmak için her şeyi göze alarak insanlar gitti ve Hristiyanlık aslında bu dönemlerde tekrar patladı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O ülkede tekrar e, canlandı. Çünkü hani sıkıntının olduğu yerde Tanrı'nın lütfu da çoğalıyor.
Aslında benim çok imrendiğim bir şey yani Hristiyan olmanın e, ölüm sebebi olduğu ülkelerde üç bin kişi, dört bin kişi yeraltı kilisesinde mumla toplanıyor diye duyuyoruz yani. Hani <laughs> hamdolsun ne kadar büyük ve güçlü bir şey bu. Hani bazen çok imreniyorum gerçekten. Hani tabii ki öyle bir durumda olmasın yani hani ülkemiz ama yani bu durumda olmadığımız halde hala böyle ne kadar azız ya da ne kadar az aslında hani harekete geçiyoruz. Hani insanlara anlatıyoruz inancımızı. Ama yani bu zorluğun olduğu bölgelerde dediğin gibi yani hani sıkıntının olduğu yerde, işte zulmün olduğu yerde Tanrı'nın işleri daha çok görülüyor aslında. Lütuf artıyor yani.
Yani senin dediğin gibi mesela ilk kiliseye baktığımız zaman e, ilk kiliseyi o toplumdan farklı kılan özellik neydi? Yani insanları Hristiyan olmaya, Tanrı'ya dönmeye iten şey. Yani tamamen radikal bir durum vardı ortada. Hani kültüre karşı işte e, demin Nurullah'ın bahsettiği gibi yani e, baskıcı böyle işte hani her şeyi yasaklayan bir imparatorluğun altında Hristiyanlar diyor ki düşmanınızı sevin, düşmanınız için dua edin.
Hı hı.
Birbirinize işte iyilikle karşılık verin. İşte fakirlerinizi ka- e, kayırın, dullarınıza işte e, yardım edin.
Hı hı. Yardım.
Yani sürekli bunları öğütleyen, e, yani o kültürden bambaşka e, bir duruma onları taşıyan bir fikir, bir e, felsefe.
Hı hı.
Hani değil tabii ki ondan çok daha ötesi ama hani bununla karşılaşınca insanlar bir karar vermek zorundaydı. Ya ben onlardan olacağım ya onlara karşı olacağım.
Hı hı.
Aslında hani ortası yok.
Ortası yoktu sanki.
Yani adam Hristiyan olduğu için arenaya götürülüp aslanlara yem oluyor. Yani bunu seçiyor ya da e, işte bunun karşısında oluyor ama hani günümüzde de aslında nasıl biz kültüre karşı mıyız ya da e, modern dünyayla kendimizi karşılaştırdığımızda aynı mıyız?
Hı hı.
Aslında bunlar da önemli sorular. Hani çok benziyorsak herkese ve dünyaya ne farkımız var?
Hı hı.
Bizi çekici kılan nedir?
Hı hı.
Hani ilk kiliseye nasıl kendimizi e, bağdaştırabiliriz ya da nelere örnek alabiliriz?
Bağdaştırabiliriz. Hı hı.
Bu noktada mesela e, Elçilerin İşleri dördüncü bölüm otuz ikiden otuz yediye kadar mesela imanların birbirleriyle her şeylerini nasıl paylaştığı e, noktasında bir bölüm okumak istiyorum.
Hı hı.
İnananlar topluluğunun yüreği ve düşüncesi birdi. Hiç kimse sahip olduğu herhangi bir şey için bu benimdir demiyor, her şeylerini ortak kabul ediyorlardı. Elçiler Rab İsa'nın ölümden dirildiğine çok etkili bir biçimde tanıklık ediyorlardı. Tanrı'nın büyük lütfu hepsinin üzerindeydi. Aralarında yoksul olan yoktu. Çünkü toprak ya da ev sahibi olanlar bunları satar, sattıklarının bedelini getirip elçilerin buyruğuna verirlerdi. Bu da herkese ihtiyacına göre dağıtılırdı. Örneğin Kıbrıs doğumlu bir Levili olan ve elçilerin Barnaba yani cesaret verici diye adlandırdıkları Yusuf sahip olduğu bir tarlayı sattı, parasını getirip elçilerin buyruğuna verdi.
Aslında ben burada bir itirafta bulunmak <laughs> istiyorum. Benim için böyle çok teşvik aldığım bölümlerden, ayetlerden birisi. Çünkü ben eşyalarıma çok bağ- bağlı bir insanım yani. Ve çok hoşlanmam yani işte eşyalarımı başka insanlar kullansın, başkalarına vereyim falan. Hatta bazen böyle işte ihtiyacı olanlara kullanmadığım şeyleri vereyim diye düşünmeye başladım da verecek bir şey çıkmıyor. <laughs> Halbuki kullanmıyorum yıllardır yani. Bence çok e, kötü bir şey. <laughs> Gerçekten böyle bir şey olması. Ve yani örnek alınması gereken bir şey. Yani ilk kilisede bunun yapılıyor olması ve hala günümüzde hamdolsun kiliselerde bu yapılıyor yani.
Televizyonda da bunu itiraf ettiğin için cesaretini kutluyorum.
Ay. <laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Ama gerçekten böyle e, ne kadar önemli olduğunu fark ediyorum her okuduğumda. Çünkü bana her defasında şeyi hatırlatıyor. Sahip olduğum hiçbir şey bana ait değil. Ve ben kilisenin bir parçasıyım. Yani aslında bu şey gibi. Hani ben kendi bedenimde, bedenimin bir parçasıyla diğer parçası arasında eşyalarımı ya da sahip olduklarımı paylaştırmıyorum.
Kan bağını kesiyorsun, kan akışını.
Evet, yani bence burada şeyi fark etmek çok önemli. Kilise olarak bir bütün olduğumuzun ne kadar farkına varırsak o kadar çok paylaşmaya açık oluruz. Yani eğer vermek istemiyorsam, paylaşmak istemiyorsam bu demek oluyor ki ben kendimi kilise bedeninden ayrı tutuyorum. Yani o beden, bedenle bir bütün olmuyorum demek yani. Hani o yüzden böyle daha çok hani kiliseyle bir oldukça ya da işte bu tarz ayetleri görüp de örnek alıp hani daha çok bu yürek tutumumuz Rab'be benzedikçe hani daha çok bir bütün olmaya, bir kilise olmaya başlıyoruz aslında.
Bence bugünlük güzel konuştuk. Daha çok e, ilk kilise hakkında, kilisede ne yapıldığı hakkında merak ediyorsanız Elçilerin İşlerini kesinlikle okumanızı öneririz. E, bir kiliseye gitmenizi kesinlikle öneririz. E, bizi Facebook, Instagram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Lütfen abone olun, videolarımızı beğenin, sorunuz varsa yorumlara yazın. Bir dahaki programda görüşmek üzere.